Elazığ'da çiftçiler yüksek gelen elektrik faturalarını ödeyemeyince suları kesildi. Yüzlerce dönüm pancar eken köylü şimdi kara kara ürününü nasıl yetiştireceğini düşünüyor. Çiftçiler seslerini duyurabilmek için depolarını veresiye doldurdukları traktörlerle konvoy oluşturarak mağduriyetlerinin giderilmesini istediler.
Elazığ'da pancar eken çiftçiler mağdur. Artan fatura fiyatlarına ve sularının kesilmesine tepki gösteren çiftçiler, traktörleriyle konvoy oluşturarak mağduriyetlerinin giderilmesini istediler.
Ya madem öyleyse ektirmeyeydiniz bize arkadaş. Niye ektiriyorsunuz?
Bize söyleydiniz, ektirmiyordunuz.
Yani niye bize ekin dediniz? Bir karış yer kalmasın dediniz. Niye ektiriyorsunuz?
Elazığ'da Muratçık, Fatmalı, Dallıca, Pirinççi, Dambüyük ve merkeze bağlı Kuzova Sulama İstasyonu bölgesi köylerinden elliden fazla çiftçi yüksek maliyetlerden ve destek göremediklerinden dolayı tepkilerini dile getirdiler.
Bunu yarın herkes, vali de dahil, D S İ bölge müdürü de dahil, ekim yapın dediler, suyunuzu vereceğiz dediler. Şu anda vermiyorlar. Şu anda elektrik faturasını tutturmuşlar. Şu anda yaktığımız elektrik faturası da Türkiye'nin en yüksek elektrik sanayi sanayisinden kullandığımız elektrik.
Bize tehdit ettiler ya ekmemizi.
Tarımsal sulama da değil. Bunu yarın herkes, vali de dahil, D S İ bölge müdürü de dahil, ekim yapın dediler, suyunuzu vereceğiz dediler. Şu anda vermiyorlar. Şu anda elektrik faturasını tutturmuşlar. Şu anda yaktığımız elektrik faturası da Türkiye'nin en yüksek elektrik sanayi sanayisinden kullandığımız elektrik.
Bize tehdit ettiler ya ekmemizi.
Tarımsal sulama da değil.
Çiftçiler zararda olduklarından ancak sözü edilen desteği göremediklerinden dert yandı.
Senin şu gördüğün traktörlerin hepsi banka borçlu. Hepsinin ruhsatını getirelim. Hepsinin denetimi yapılsın. Hepsi Ziraat Bankası'na, hepsi ipoteklidir. Bugün bunun parası ödenmedi. Yarın şeker fabrikası sanayicilere koydu. Koydu, elinde gitti. Motor da gitti. Ne olacak? Mazot zaten ya, traktörlerimizi çıkartamadık ya. Traktör bu kadar mı var? Bir köyde sadece üç yüz tane traktör çıkar. Mazot bulamadıkları için mazot yok ya. Mazotun litresi otuz milyon. Adamın gözü kesmiyor ki buraya gelen. Tarlaya gelsin. Bugün mazotun çoğunu da vallahi amcam oğlunun petrolünden hepsini veresiye doldurmuş gelmiş buraya. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Bir karış toprağı bile boş bırakmayın. Biz vallahi bir karış toprak boş bırakmamışık ama bizi boşta koyanlar çok var. Evet.
Birliğe üç yüz yetmiş bin lira toplandığını iddia eden çiftçiler paranın nerede kullanıldığının belli olmadığını da ileri sürdü.
Bir de bize bir kayyum atamışlar birlik başkanı diye. üç yüz yetmiş milyar para toplandı. Bak bu, bunun üzerinde durulsun. üç yüz yetmiş milyar. üç yüz yetmiş milyar para toplandı. Adamın parayı nereye verdiği belli değil.
Para yok ortada. üç yüz yetmiş milyar para yok ha.
Makbuzları elimizde yani makbuzlar elimizde.
üç yüz yetmiş milyar para yok.
Biz makbuz vermişiz.
Adam dün gelmiş dosya mosyalarımı toplamışım, ben gitmişim istifamı veriyorum. Hele oğlum hele sen gel, sen bu parayı nereye verdin? Patlağı yaptım diyor. D S İ Bölge Müdürü diyor ki de patlağı ben yaptırdım.
Çiftçilere destek için giden C H P Elazığ İl Başkanı Coşkun Çağlar Duran, çiftçiye verileceği söylenen desteğin bir an evvel verilmesi gerektiğini söyledi.
Ülkemize, çiftçiye, e, köylüye verilen desteklerin artık e, sadece rakamlar üzerinde kaldığı, sözler üzerinde kaldığı, taahhütler üzerinde kaldığı açık. Ee, az önceki e, görüştüğümüz çiftçilerin ortak şeyi sadece bu dönem için, yani pancar üretimi için olan kısmında dahi e, gerek maliyetlerin artışı, bunun içinde mazot, e, gerek işçi parası olarak artışlardan dolayı e, çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar.
Duran, çiftçinin en büyük sorununun enerji kullanımı olduğunu kaydetti. Duran, mağduriyetin giderilmesi için yapılması gerekenleri sıraladı.
Bu enerjiyle alakalı sıkıntı, iki sıkıntı var. Bir, enerjinin yüksek gelmesi, ikincisi enerjinin köylüye, çiftçiye e, tarımsal olarak değil de e, sanayi olarak verilmesi. Yani buradaki rakam bile yüksek olduğunu buradaki çiftçilerimiz dillendirdiler. Çiftçiler mağdur. Maliyetler arttı. E, mazotundan, aracından, işçisinden, e, hayat şartlarından dolayı mağdurlar. Bir an evvel yetkililerin bu duruma el atması gerekiyor. Ee, normal gemileri de olanların, denizde yatlarıyla gezenlere verilen indirimlerinin en azından mazot üzerinden çiftçilere sağlanması, diğer konularda gösterilen desteklerin gerçek bugünkü reel olması gereken fiyatlara getirilmesi gerekiyor. Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda çiftçinin e, sonuna kadar yanındayız. Bu, bu dönem, bu konularla ilgili de gerekli açıklamaları yaptık.